Profesör Doktor Nurcan Yabancı Ayhan, Ankara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü. Depremde temel beslenme ilkeleri. Deprem gibi afetlerden etkilenen savunmasız grupların beslenme durumunun korunması çok önemli ve insani bir haktır. Deprem gibi afetlerde yetersiz beslenme, morbidite ve mortalite riski artar. Kanser, diyabet gibi kronik hastalığı olan hasta bireylerin afetlerde yetersiz beslenme olasılığı da daha yüksektir. Depremzedelerin uygun beslenme koşullarının sağlanabilmesi özellikle akut dönemde önemlidir. Büyük bir psikolojik travma yaşamış olan, hastanede veya hastane dışında, çadır kentlerde ve deprem bölgesinde bulunan depremzede aileler ve yardıma gelen çevredeki bireylerin beslenme konusunda şartlar el verdiğince öncelikle sıcak çay ve çorba imkanının sağlanması gereklidir. Beslenmenin sadece enerji sağlamanın dışında kendini güvende hissettirmek gibi psikolojik olumlu etkisi olduğu da unutulmamalıdır. Özellikle 0-5 yaş grubu çocuklar, okul çağı çocuklar, gebe kadınlar, emziren anneler, yaşlılar ve özel beslenme gereksinimi olan bireyler beslenme yetersizliği gelişmesi açısından risk altındadır. Bu grupların yanı sıra sahada çalışan kurtarma ekiplerinin de artan enerji gereksinimleri nedeniyle beslenmelerinin ihmal edilmemesi gerekir. 0-1 yaş döneminde anne sütüne kesinlikle devam edilmesi gerekmektedir. Anne sütü steril ve bağışıklığı destekleyici bir besindir. Depremzede emziren annelerin bebeklerini emzirmeye devam etmesi için destek sağlanması çok önemlidir. Emziren annelerin özellikle sıvı gereksinimlerinin arttığı unutulmamalıdır. Beslenmenin yanı sıra emziren anneye psikolojik destek verilmesi de süt veriminin artmasını sağlamaktadır. Anne sütü almayan bebeklere anne yaşına göre formülalar verilmeli. Bu imkan yoksa inek sütü veya yoğurt sulandırılarak ve içerisine %5 oranında şeker ilave edilerek bebeklere verilmelidir. Ek besinlere yaşına göre başlanmaya da özen göstermelidir. Çocukların beslenmesinde mutlaka her gün bir kutu süt ilavesine dikkat edilmeli. Sütlerin UHT ya da pastörize olduğundan emin olunmalıdır. Afet durumlarında düzenli beslenme hizmetine ulaşana kadar konserveler, fındık, ceviz, kuru yemiş, helva, kuru meyveler gibi tüketime hazır gıdalardan destek alınabilir. Su tüketimi çok önemlidir. Temiz suya erişim sağlanmalı, çevre temizliğine özen gösterilmelidir. Besin zehirlenmeleri, ishal ve enfeksiyona neden olabilecek durumlar mutlaka kontrol altına alınmalıdır.
Gıda kaynaklarının doğru yönetimi için amaç güvenliği sağlamak, gıda yoluyla hastalık bulaşmasını önlemektir. Paketli ve konserve ürünlerin ambalajlarının bozulmamış, kırılıp zedelenmemiş olması, son tüketim tarihinin geçmemiş olmasına dikkat edilmelidir. Gıdaların taşındığı kapların temiz olması, bu ürünlerin içerisinde önceden kirletici başka maddelerin taşınmadığından da emin olunması gerekir. Depoların iyi bir havalandırma ve ışığa sahip olduğundan ve yiyeceklerin havanın serbestçe dolaşmasına izin veren standlara yerleştirildiğinden emin olunması gerekir. Yiyecekler ilk giren ilk çıkar esasına göre dağıtabilmesi için de giriş tarihine göre saklanmalıdır. Ayrıca özel beslenme gereksinimi olan bireylere özgü organizasyonlar da ihmal edilmemelidir. Çölyak, diyabet, fenilketonüri gibi doğumsal metabolik hastalığı olan bireylere çok özen gösterilmeli. Bu bireylere özgü formülalar, özel besinleri deprem çantasında bulundurmaları konusunda eğitim verilmelidir. Depremde enkazdan çıkan kişilere damardan sıvı desteği sağlanmalı. Bu mümkün değilse ağızdan su verilmelidir. Uzun süre enkazda kalan bireylerde görülen crush sendromu sistemik belirtilerle ortaya çıkan ezilme yaralanmasıdır. Bu sistemik yaralanmalar lokal doku hasarına, organ disfonksiyonuna, asidoz, hiperkalemi, hipokalsemi gibi metabolik anormalliklere yol açar. Bu nedenle enkazdan çıkarılan kişilere kesinlikle potasyumdan zengin meyve suyu verilmemelidir.